Evet arkadaşlar, Almanya yolculuğumuz başladı. Şu an Antalya İç Hatlar'dayım. Buradan ilk önce İstanbul'a geçeceğim. Daha sonra oradan Frankfurt'a uçacağız. Şu an saat sabah 4.30-5'e geliyor. Giriş check-in'imizi yaptık. Evde montumu unutmuşum. Onu <laughs> bekliyorum. Almanya'da donmak istemiyorum. O yüzden mecburen montumu almam lazım. Her şeyi aldım. Onu nasıl unuttum inanın ben de bilmiyorum. Ama mecburen bekleyeceğim biraz daha. Sonra da uçağımıza geçeceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, şu an Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayım. Uçağımın saatini bekliyorum. Burası oldukça kalabalık. İnanılmaz bir çıkış var Türkiye'den. Gerçekten inanılmaz bir kalabalık var. Yoruldum, terledim. Artık uçağımın bir an önce vaktinin gelmesini istiyorum. Size de şöyle bir göstereyim yine buradan.
Lütfen dikkat. Son çağrı. Pegasus Hava Yolları PC 1223 Roma Fiumicino.
Bu arada ben Duty Free'den birkaç bir şey almayı düşünüyordum. Fakat gerçekten inanılmaz pahalı. Duty Free eskisi gibi değil. Bir de burada havaalanında gerçekten yani anlamadığım bir fiyat politikası var galiba. Zaten kuru TL'ye çevirdiğinizde yüksek bir meblağ çıkıyor ama eskisi gibi uygun değil fiyatlar. O yüzden hani yurt dışına çıkayım, onu getireyim, bunu getireyim. Bence çok mantıklı değil artık yani. Buradan bunu da söylemek istedim.
Exit option is Terminal 1, concourses A, B, C, and railway stations.